O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Unutulmuş Hazine.
Sen başlattın.
Kes şunu.
Ha? Bu da ne?
Hanımlar? Seninle anlaştık sanıyordum Halvar. Sefere çıkmadan önce tarlayı süreceğine dair söz vermiştin bana.
Hepiniz söz verdiniz.
Aha.
Hı.
Ama İlva, bugün yelken açması beklenen pek çok gemi var denizde. İnan bana vaktimiz yok.
Tarla sürmek yoksa sefer de yok.
Biraz izin ver.
Biraz da olmaz.
Ama anne, çabucak gemiye gidersek tarlayı döndüğümüzde sürebiliriz belki.
Özür dilerim Vicky ama tarla şimdi sürülmezse gelecek yıl buğdayımız olmaz tatlım.
Hadi baba, şimdi başlarsak öğleden sonra denizde olabiliriz.
Ama o zaman deniz başkalarına kalır. Hem zaten bu inek sabanı sürecek kadar güçlü değil. Öküzün de gaz sancısı var. Kim gaz sancısı olan bir öküze tarla sürmeye kalkar ki?
Çok haklısın ama madem öküz sabanı çekemiyor, adamlarının hepsine ihtiyacın olacak demektir hayatım. Küreklerine el koyun.
Kürekler!
Gorm, hadi git şu gemiyi gözetle. İşimiz fazla uzun sürmez.
Anlaşıldı.
Aa, gemi, gemi! Bu tarafa geliyor, ağzına kadar da dolu.
Hadi denize açılalım.
Ama baba, daha işimiz bitmedi ki.
Ha?
Gemi, gemi! Acele edin, hemen altımızda.
Tamam, buldum. Ah, Vikinglerim, hadi hücum!
Ha. Ne?
Evet, işte bu kadar. Evet, yetti.
Aa, sanırım tam isabet.
Evet, saban olmadığına göre tarlada sürülemez. Sefere çıkıyoruz.
Saban kayboldu da ne demek oluyor?
Kayboldu dedik ya işte.
Reis, gemi burnu geçmek üzere. Ve güvertesinde bir saban var.
Bekletmeyelim onları, hadi. Bir saban alırız. Sonra da tarlayı süreriz.
Bir saban mı? Bir tüccar gemisinde mi? Ne büyük bir tesadüf. Halvar, adamlarına yalan söyleyeceksen eğer doğru dürüst bir yalan seçseydin bari canım. <laughs> Neyse Halvar, benim de yapacak işlerim var. Tarla sürüldüğü zaman küreklerinizi alabilirsiniz.
Baba, hem tarla işini yapıp hem de gemiye yetişmenin bir yolunu biliyorum. Adamların öyle güçlü ki bu iş uzun sürmez. Göreceksin baba, çapamızdan harika bir saban olacak.
En az benim kadar akıllısın Biki. Bence bu iş en çok annen sevinecek. Oh!
Reis, gemi az önce Martı kayalarını da aştı. Ona yetişmek istiyorsak hemen yola çıkmalıyız.
Baba, ne kadar erken başlarsa...
Çapayı çekecek bir gönüllüye ihtiyacım var. Oh, aferin sana Fox. Önce sen başla. Diğerleri de sıraya girsin.
Çapa takıldı.
Hadi çek.
Artık tarlayı sürmemizin hiçbir yolu kalmadı. Şimdi yapabileceğimiz tek şey gidip o gemiye yetişmek. Gerçekten sıkıntılı bir gündeyiz İlva. Tarlayı sürmek istiyoruz ama mümkün değil. Sanki programımızda böyle bir şey yok. Öyle değil mi Rob?
Bak işte bunu çok iyi söyledin Reis. Bu doğru İlva. Kesinlikle haklı.
Neyse, küreklerimizi geri alabilir miyiz lütfen? Hala o gemi ve altınlarını yakalama şansımız var.
Peki ya güvertelerindeki saban?
Bunu anlayacağını biliyordum.
Çapayı kurtaramayacağınıza da emin misiniz?
Evet.
O zaman tek bir çare düşünebiliyorum. Demek ki tarlayı ellerinizle kazacaksınız.
Oh, hayır.
Hayır.
Gidelim.
Hadi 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 hadi.
Ha?
Ay, oh. Altın bu. Aha!
Ama gemi neredeyse gitti İlva. Yola çıkmamız gerek. Bizler Vikingiz. Sefere çıkmak zorundayız.
Tarlayı sürünce çıkacaksınız.
Ama biz bu işlerden anlamıyoruz. Bu çapayla kendimi yaralayabilirim.
Altın, altın para buldum. Şuna baksana baba.
Ha? Evet, bu kesinlikle altın. Tanıdık bir mühür. Bu Aldrik Kokan Nefes'in mührü. Flake'in kurucusunun. Evet, o Aldrik tam bir kahramandı. Düşmanlarını berbat kokan nefesiyle alt etmeyi başarabilen biriydi. Cesur bir adamdı. Bunu nereden bulduğunu göster. Ha?
<laughs> Pekala Halvar, sen ve adamların denize sefere çıkabilirsiniz. Kazma işini ben hallederim.
Yo yo İlva, canım karıcığım. Benim halletmemi istemiştim, ben de halledeceğim. Senin o güzel ellerine bir zarar gelmesini istemeyiz. Öyle değil mi hayatım, ne dersin?
Evet evet, ben de kazabilirim. Tabii tabii, ben de kazacağım.
Hey, sıranı bekle bak, sıra benim, tamam mı?
Evet.
Önce ben kazacağım, al bakalım.
Ya ben önce geldim.
Yaşlılara biraz yer açın gençler.
Hey.
Aha.
Ah.
Bir altın para daha buldum.
Ha?
Yüzeyin hemen altındaydı. Toprağı ters yüz etmek yeterli oluyor.
Bir tane buldum, evet.
Bir tane de ben. Ben de buldum.
O benimdi.
O benim.
Aha, şimdi benim oldu işte.
Bu tarlanın her yerinde altın olmalı.
38, 39, 40.
41, 42, 43. Teşekkür ederiz Ali Kokan Nefes.
Evet, artık tarla kazıldığına göre bulduğunuz parayla yeni bir saban satın alabilirsiniz Halvar.
Ha?
Reis, altınla yüklü gemi sonsuza kadar kaybolmak üzere.
<laughs> Ya da gidip altınla yüklü o tüccar gemisindeki sabanı alabiliriz.
Aa, peki tamam Halvar. Artık tarla sürüldüğüne göre sefere çıkabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Vikingler bunun için doğmuştur.
<laughs>
Sen gerçekten çok akıllı bir Vikingsin Viking ve bir annenin sahip olabileceği en iyi evlatsın.
<laughs> Sağ ol anne. <laughs>